Yani onun üzerine de gitmek lazım çünkü muhalefet özellikle bu anlamda sahada biliyorsunuz. Ve halk ekmek büfesi önündeki tipiye rağmen insanların oluşturmuş olduğu kuyruk. Hava soğuk yani İstanbul'da olanlar daha da iyi hatırlayacaklar dün yaşanan o tipiyi. O anlarda gelen görüntüydü. Sultan Çiftliği'nden ama sadece İstanbul'dan gelmedi tabii, hatırlayın. Geç, bir öncesinde de Bursa'dan Yıldırım ilçesinden Besaç büfesi önünde, yine halk ekmek büfesi önünde uzun kuyruk. Çoluğuyla çocuğuyla insanlar soğuğa kara rağmen bekliyorlar. Çünkü beklemek zorundalar. Sahadan bahsediyoruz ya, özellikle Gürsel Tekin'e bu noktada dönelim. Sahadasınız çünkü.
Evet.
E, ve herhalde insanlar bu anlamda dertlerini, meramlarını anlatmaya da çalışıyorlardır. Nedir durum? Ya o halk ekmek görüntüsü aynı zamanda aklınızdadır yani tipi, tipiye rağmen.
Bir de video var Gürsel Tekin
Şimdi
E, bir de evet
Hanım.
evet.
Serkan'cığım sana yolladığımız bir video vardı.
Onu bir istersen abi şey yapsın, yayınlasınlar
Evet.
O hazırlar, bize yardımcı olur.
da. Hazır galiba.
O e, tavuk kemiği o çok önemli yani o bir de e, AK Parti'nin kale dediğimiz e, Sultanbeyli'de bir e, pazarda çekilen bir e, videodur. E, önce şunu söyleyeyim. Tabii e, sahadayım ve özellikle de İstanbul'un çeperleri, biraz önce Yıldırım'ı söylediniz, Yıldırım'a da gittim. Ee, Ankara'da yine AK Parti'nin en çok oy aldığı bölgelere gidip geliyorum. Ee, iki bin bir yılındaki ekonomik krize de tanıklık etmiş, o dönemi yaşayan bir insan olarak söylüyorum. Hiç kıyaslanmayacak kadar büyük bir ekonomik sefalet var. Yani ekonomik kriz falan değil. İnsanlarımızın ne kadar hasiyetli, ne kadar onurlu olduğunu hepimiz biliyoruz. Çaresiz kalmadığı sürece o kuyruklara girmeyeceğini de hepimiz çok iyi biliriz. Ben Kasımpaşa'ya gittim. Kasımpaşa'da halk ekmeğe uğradım. Halk ekmekteki çocuk bana dedi ki, başkanım dedi, karşı tarafta kaldırımda oturanlara bakın dedi.
Hı hı.
Hayırdır dedim. Onlar dedi şeyi bekliyorlar. Bir hayırsever gelir, torbada ekmek, hani askıda ekmeğe ekmek atar da acaba orayı gözlüyorlar.
Askıda ekmek.
Ondan sonra ekmeğini alıp giderler. Yani bir insanlarımızın ekmeğe muhtaç olduğu bir hale geldik. Hani AK Parti'nin bir sloganı vardı ya, hayaldi gerçek oldu. Gerçekten yirmi birinci yüzyılda Türkiye açısından hayal olan şey gerçek oldu. Büyük bir sefalet yaşanıyor.
Çok, çok üzülüyorum ya.
Bir başka şey daha söyleyeyim. Belki geçmiş dönemde yani birçok gazeteci dostlarımız da üstüne bir alınganlık da göstermesinler. Geçmişte gazeteciler falan sahada çok olurlardı. Gezerlerdi, dolaşırlardı, kahvelere giderlerdi, semtlere giderlerdi. İstanbul'un çeperlerindeki sefaleti size anlatamam.
Ha.
Benim sizden ricam, Gürkan büyük olasılıkla önümüzdeki hafta gelecek. Haftada bir gün, hani deriz ya işte milletin temsilcisi muhtarlar. Gerçekten Türkiye'de demokrasinin temel kuralı da budur. Yani milletin direkt seçti.
Kimliğine bakılmaksızın her hafta bir tane muhtar alın. Yani örneğin bir hafta Bağcılar'dan, bir, bir hafta Pendik'te. Muhtarları sadece şunu sorun. Siz bu hafta ne yaşadınız? Benim altı yüz üç tane muhtar dostum var.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın toplantılarına da gidiyordur herhalde o muhtarlar, değil mi?
Tabii tabii.
En son yine bir araya geldiler çünkü.
Çoğunluğu da çoğunluğu da Sayın Cumhurbaşkanı, e, kaymakam talimat veriyor. Yani bir tanesi seçilmiş, bir tanesi atanmış. At, dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde seçilmiş insan, atanmış insanın talimatıyla hareket etmez. İstanbul Belediye Başkanı dünyanın en büyük reyini almış bir insan yarın bu şehri terk etmesi için atanmış bir memurda izin almak zorunda. Muhtar da o durumda. Kaymakam talimat veriyorsa gidecek, yapacak bir şey yok.
Yani gidilecek deniliyorsa gidilecek.
Ve bunun asgari en az üç yüz üç yüz elli tanesi sürekli saraya gidip gelenlerdir. Burada da arayabilirler. Şu anda bize herhangi bir muhtar da arayabilir. Muhtarlar Federasyon Başkanı da arayabilir. Bir mahallede, bir kere herhangi bir mahalle uğradığınızda şu kadar icra dosyası tebligatlarıyla karşılaşırsınız. İstisnasız bütün muhtarlar böyledir. İki, geçen Bağcılar'da bir muhtarımız dedi ki başkanım ben dedi üçüncü dönemdir dedi burada muhtarlık yapıyorum. İnsanlarımızın dedi böyle gıda başvurusu falan çok zor durumda olan, özellikle Orta Doğu coğrafyasında gelen insanların daha çok talebi olurdu. Sayısını anlatamam dedi. Kimyam bozuldu. En önemlisi, yani dilim bunu söylemeye varmıyor. Üç yıldır söylüyorum. TÜİK her alanda olduğu gibi bir sayfa açmıştı. İntihar sayfası. iki bin on üç ile iki bin on dokuz arasında yüz altı bin insanımız hayatına son verdi. yüz altı bin. Ya bu ne demektir biliyor musunuz? Anadolu'da altı yedi tane il haritada silindi. Ve iki bin on dokuzdan sonra TÜİK sayfayı kapatmak zorunda kaldı. İstisnasız her mahallede, çokça sayısını vermek istemiyorum, birçok insanların ekonomik nedenlerle, psikolojik nedenlerle
Bu kaç senelik bir sayı bu Gürsel Bey?
on üçte on altı, altı yıl. Bir de hocam şöyle bir şey.
Çok iyi, yine de, yine de çok ama ya.
Çok, çok çok.
Ya rakam doğru mu acaba?
Ne de kesin TÜİK verileri.
Ben tereddüt ettim.
iki bin on üç iki bin on altı.
Evet.
üç, üç, üç,
Bir de şöyle bir durum var.
on dokuz mu yoksa?
Geleneksel olarak bizim insanlarımızın çoğu da bunu günah saydı.
on dokuz, on dokuz, iki bin, iki bin on üç iki bin on dokuz.
iki bin on üç iki bin on dokuz dediniz.
iki bin on üç ile iki bin on dokuz, yani altı yıllık
altı yıl. altı
altı yıl, tamam.
süre içerisinde.
yıl.
Çoğunluğu da Anadolu'da intihar da olsa onu kayıtlara geçmemesi açısından günah saydıkları için yap. Buna rağmen yani polisin kayıtlarında böyle bir rakam var. Üçüncüsü en önemlisi. Biz eskide ne görürdük? Bütün iktidarlar döneminde polis raporlarını görürdük.
Yani gerçekten İstanbul Emniyetini kutluyorum burada. Açık söylüyorum. Nedeni şu. Bu kadar yüksek bir nüfus. İki, kontrolü zor. İki, iki buçuk milyon yabancı uyruklu, sosyolojik olarak bir türlü şey yapamamış, yerleşik hale gelememiş. Buna rağmen çok olağanüstü bir çaba sarf ediyorlar ve İstanbul'un çeperlerinde kavgasız, ölümsüz, gürültüsüz, hırsız, hırsızlıksız bir hafta yaşamak mümkün değildir. Bütün verilere baktığınızda verilerin tamamı pik yapmış ama kimse açıklayamıyor, açıklama cesaretini gösteremiyor. Durum böyle olunca şeyi gösterdiniz.
Video hazır, onu gönderdim.
Bir videoya bir bakalım şurada. Bakın.
Hazır herhalde değil mi Serkan?
Bakalım Ozan.
Ya ben birçok şeyler gördüm. Yani tav- bildik tavuk, yani insanlarımızın en kolay alabileceği. Et çok pahalı olduğu için daha çok et ihtiyaçlarını ya tavuk alarak ya da mantar alarak karşılıyor.
Peki hadi bir bakalım.
Bakalım.
Üzerine hemen hızlıca konuşalım.
Milletimiz tam buna benziyor. Şu anda eti alınmış, kemiği kalmış bir vaziyete kalmış. Yani eskide geldiğimizde tavuk alıyorduk. Şimdi tavuğun kemiği
Aynı kemiğini bile alamıyoruz. Onu bile zor alıyoruz.
kemiğini
Alamıyoruz, inan ki alamıyoruz.
kilo et isteyene herhalde banka soydu diyorlar yani. Kasaplar abi sor ha. Sor. Yani eskide ne yapıyordu? Eskide kaç yıldır kasapsın? Babası babası döneminde yirmi yıl önce adam diyordu ki bir but ver. Efendim bir yarım bilmem ne ver. Şimdi iki yüz gram ver. But isteyene şüpheleniyorlar. Lan bu kara para mı aklıyor ne diyor? Öyle değil mi?
Şu an yarı yarıya düştü satışlarımız. Çünkü insanların alım gücü yok. En ucuz şey çiğ köfteydi. İki buçuk üç liraya insanlara dürüm yapıp.
Bütün bu gezilerimizin bütün bu gezilerimin tamamı AK Parti'nin çok oy aldığı yer, çok kale dediğimiz yerlerden vatandaşlarımızın öfkeleridir, vatandaşlarımızın isyanlarıdır.
En ucuzu çiğ köfteydi. Onu da artık fiyatı aldı.
Dün de T M S F'nin önünde Evim diye bir şirketin dolandırmış olduğu Anadolu'nun dört bir yanında, hatta içinde üç tane de seçilmiş AK Partili mağdur vardı. Onlar da gelmişlerdi. Nereye bakarsanız bakın çok büyük bir sıkıntı var, büyük bir sefalet var. İnsanlar bırakın tavuk almayı, tavuğun tavuğu ayırmışlar, etini ayrı satıyorlar, kemiğini ayrı satıyor.
Peki.
Yoksul vatandaş o kemiği alıyor, işte patatesle, şuyla buyla bir tadımlık olsun diye onunla geçinmeye çalışıyor.
Şunu görüyorum, e, muhalefet sahada. Evet, insanlara dokunuyor, dertlerini dinliyor.
Bir yandan da anladığım kadarıyla insanlar dertlerini anlatıyorlar çünkü bir umut bekliyorlar.
Evet.
Evet.
Bu umut konusu ve faturalar ve ekonomi
Ya fatura gerçekten yağıyor. Bizim İlhami Öztürk bile faturalarını yollamış. İlhami Öztürk bile bizim iş,
bile
Evet.
iş insan arkadaşımız.
Ne demek o da ticareti var yani.
Hayır, şundan söylüyorum. O bile faturadan yakınıyorsa hani e, Türkiye standartlarına göre daha iyi para kazanıyor bizim Selami Öztürk'ün kardeşi belediye başkanımız.
Barış bir araya geçen gün Sayın Erdoğan bir açıklamasında şunu söyledi. Aslında bu Türkiye'deki fotoğraf şey yoksulluğun fotoğrafını koydu. Dedi ki dört milyon hanenin doğalgazını biz ödedik. dört milyon. Bu ne demektir biliyor musun? Nüfusun yüzde yirmi beşi.
on altı milyon.
yani övünülecek değil, üzerine düşünülüp nasıl bunun giderilmesi.
Elbette tabii ki övünülür mü ya?
Burada şeyi anlıyorum o zaman, yoksulluğun yönetimi hali.
Yoksullukla övünülür mü?
Ya yoksulluk şimdi şöyle arttı.
Tabii.